Evet sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda The Island Mystery. Evet, bakalım. Diyor ki Joseph balıkçı olarak denizde geziyormuş. Fakat bir anda kendisini bir adada bulmuş. Issız bir adada. Etrafı araştırdıktan sonra normal olmayan şeylerle karşılaşmış. Bakalım ne gibi şeylerle? Kesin yamyam hikayesi falandır abi. Aday diyorsa, böyle ıssız diyorsa yamyam hikayesi falandır. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Twitch'e gelin bu arada lütfen ya arkadaşlar. Vallahi bak. Şunu hemen. Oo, okey. Efekt yok mu? 1945 diyor. Oğlum bir şey diyeyim, müziği iyi harbi. Harbi diyorum bak, müziği iyi. Bu arada arkadaşlar Twitch Prime'la abone olmayı unutmayın. Twitch Prime'la çok güzel şeylere sahip olabilir. Ve bana da destek olabilirsiniz. Mesela Spitzer, teşekkür ederim. Eyvallah Prime'la abone olduğun için. Adam saniyesinde. Oo, boyun siyah beyaz. Fuck. Dur. Çok ilginç. Atletli Adep, teşekkür ederim. Eyvallah Prime'la abone olduğun için. 189 abone olduk. 11 abone sonra 200 abone olacağız. Hadi bakalım. Daha başka oyunumuz var mı lan acaba bundan başka? Belki vardır. Bir oyun daha vardır belki. Siyah beyaz oyun ha. Siyah beyaz bir oyun. Bakalım nasıl bir şey olacak abi. İlginç. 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 Ha siktir lan. Dur amına koyayım. Gördünüz değil mi onu? Lütfen onu gördüğünüzü söyleyin. Dakika bir golü bir abi. Bir dakika bile olmadı ki. Beyefendi. O zıplayabiliyorum. Bunny pat tak tak. Okey. Beyefendi bir bakar mıyız acaba? Okey. Burada galiba bir şey yok. Evet, bu adanın bir şeyi varmış abi. Olayı varmış. Bu adanın bir olayı varmış. Bir gizemi varmış. Bu gizemi çözeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir gizem. Gizem bağlı çiçek. Ne? <laughs> Gizem bağlı çiçek aldım ya yoksa. <laughs> Evet. Devam abi. Okey, buradan gidiyoruz. Selamünaleyküm. Oğlum etrafa da iyice bakmak gerekiyor. Böyle bir şey çıktığında falan da anlamak gerekiyor. Ne diyor? <coughs> Ay. Ne yazıyor? Fuck them yazıyor. Okey, sikeyim onları yazıyor. Ben de sikeyim kanka. Buradan fuck. Gerçekten fuck them abi. Bu adam mı? Ha, adam sandım lan bir an. Oğlum nereden gideceğiz biz? Ya buradan geçemiyoruz. Bir daha bir şey olsun. Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ederim çok yaşadığınız için. Siz de iyi yaşayın. Siz de iyi yaşayın ananı dedim böyle. Size küfür etmiş gibi oldum. Pardon, kusura bakmayın da hani. Siz de hem iyi hem çok yaşayın arkadaşlar. Okey, onlar oradan gitti. Tamam, buradan gidiyoruz. Peki. Etrafta şu an şeyler var. Galiba bunlar ölmüş insanlar arkadaşlar bu odada. Ananı sikeyim, ne oluyor? Bu ses ne? Bu oyunun sesleri biraz bir tık rahatsız edici değil mi bu firmanın yaptığı ses efektleri? Sanki. Böyle bir de kalitesiz ya birazcık. Daha da korkunçlaştırıyor kalitesiz olması. Bilmiyorum. Okey, çıkalım yukarı. Aa, burada biralar içilmiş. Afiyet abi. Afiyet. Bir şey alamıyoruz değil mi? Da bir şeyle etkileşime geçemiyoruz galiba bu oyunda. Okey, bu oyunda bir şeyle şu an etkileşime geçemiyoruz. Peki. Biz yürüdükçe bir yerler mi açılıyor lan yoksa böyle bir yerlere girdikçe? Uçsuz bucaksız bir yer gibi çünkü burası, baksanıza. Bir anda altındaki kırılmadı mı? Kırılmamış, okey. Oğlum bak bir sesler gelip gelip duruyor. Sikerim ha. Bu evde bir şey yok. Peki. Şu arkasına falan baksak. Buradan çıkabiliyoruz. Burada bir şey yok. Oğlum bir siyah beyaz olunca kalitenin anası mı aldı? Niye mi böyle? Yok, kalite normal kanka. Oğlum yayında pikselleşme yok. 8000 bitrate veriyorum lan. Pikselleşemez, öyle bir şey olamaz. Sadece oyunun yani görselleri birazcık evet hani siyah beyaz ya, bir de böyle distance düşük renderlıyor falan. O yüzden hani belki gözünüze birazcık kötü gelmiş olabilir. Bu ne abi, her yerde Minecraft ilk gün evi var ya. Okey. Gözlerim ağrıdı. <laughs> La bende 360p var sadece. Ya benim internet 4 max 480p kaldırıyor demiş birisi. Okey. Oğlum sadece 360p olamaz lan. F5 F5 falan atın, çık girin, bir şey yapın. Böyle bir şey olamaz. 1080p veriyorum ben yayına. Yalan atmayın chat. Yalan kötü bir şeydir. Buraya geldik zaten. Okey. <clears throat> Atlasam aşağı. Vallahi atlayabiliyorum.
Buraya bakalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Peki çıkalım. Böyle gidiyorum abi ben. Şuradan yukarı çıkabiliyoruz. Island Mystery diyor. Bakalım neymiş buranın olayı. <gasps> Ananı sikeyim. O ne? O ne amına koyayım? O nasıl yaratık? Eyvah. Ben halüsinasyon görüyorum. Gözlerim bozuk değil mi? İki tane adam var değil mi burada? Tırtıl. Human Centipede'deki şeye benziyor böyle. Götte ağızlarını bağlıyorlar ya göte. Onlara benziyor. Bir tık gerici bir oyun ya arkadaşlar, bir şey değil mi? Evet, insanmış bunlar abi. Bayağı yanlış görmemişim. O zaman buraya çıkıyoruz. Buradan bir şekilde oraya geçeceğiz. Ananı sikerim. <gasps> Kafama düşüyor. Amına koyayım, ne oluyor? Yukarıda biri var. Amına koydum bunu. Sen mi attın lan? Gel buraya. Vallahi topunu keserim senin ha çocuk. Anahtar. Ne anahtarı? Galiba şuranın giriş anahtarı. Okey. Ölüyordun amık. Vallahi ölüyorduk abi. Oo, aşağı atlayınca dur canım gidiyor. Fuck. Okey tamam. Padlock. Gidelim bakalım. Ne oluyor? Lan Siren Head falan mı gelecek? Ne oluyor amına koyayım? UFO! Uzaylılar! What the fuck? Başa mı attı beni? İkinci Dünya Savaşı. Yok la değildir herhalde. Ama 1945 diyor. İkinci Dünya Savaşı kaç yılında oldu? 1932. Evet, 1932'de oldu İkinci Dünya Savaşı. Şaka yapalım şaka. O ne oğlum? 1939. Doğrudur abi. Benim bildiğim 1851'de ama okey, o da olur. Hiroşima bombası mı? Sanmıyorum. Olabilir mi lan? 1945. Ne bileyim ama o kadar tarih bilgim yok. O kadar tarih bilgim yok. 1939-45 arası. İkinci Dünya Savaşı ha. Fuck, o zaman İkinci Dünya Savaşı'nda falanız galiba biz. İkinci Dünya Savaşı temalı korku oyunu ha. Onun boyunlar psikoloji bozar bir şey değil mi? Her şey siyah beyaz ya böyle. Bak buraya geldik. Bir daha mı gideceğiz oraya? Aynı yere. Dur atlamayalım da canımız gidiyor. Oğlum bu ne lan? En ufak fall damage'da böyle bir ekran kararıyor.
Aa bak bu sefer alarm çalmadı. Ha, okey. Tamam, levye gibi bir şey alacağız yine, şey yapacağız. Kıracağız o şeyi. Tahtalar varmış burada. Belli olmuyor ki anasını satayım. Gözüm ağrıdı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 15-20 dakika dayanın. 15-20 dakika dayanınızda da o kadar sürer büyük ihtimal oyun. Genelde o kadar sürüyor oyunları. 729. Ne 729? 729 aklınızda tutun. Şifre falandır. Sanmıyorum. Bug'a girdim. Bug'a girdim. Ananın bug'a girdim. Tamam düzelttim, okey. Okey, bir oyunda bug'a sokma yani. Amına koydum Harry Potter'ı. Sikeceğim gerçekten. 729. Buranın üstünde ana... Oğlum bu ne? Bak gerilmeye başladım. 729. Okey. Levye var mı? Oğlum hiç arkama falan bakmıyorum ama arkamda bir şeyler de çıkıyor olabilir ha. Bakmam ki. Vallahi bakmam. Buradan gidelim. Ya da buraya mı gidelim? Buraya gidelim ilk. Bir bok yok. Biri yemek yemiş, birasını içmiş. Oh keyif yapmış. Paşam benim be. Adamlar 1945'te bile bira içebiliyor. Amına koyayım biz geldik 2022'ye içemiyoruz. Devam. Şuraya bakalım, burada ne varmış? Bir şey yok. Okey. Okey. Hepsi hayal mi? Bilmiyorum arkadaş, olabilir. Her şey olabilir. Lanet olsun, her şey olabilir. Fark et, bak gerilimi nereden anlıyorsunuz biliyor musun abi? Konuşamıyorum şu an. Her yere çok dikkatli bir şekilde bakıyorum. Door is jammed. Ha, remove. Oğlum tahtaları göremiyorum ki anasını satayım, dur. Remove. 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 Okey. <gasps> Amına koyayım kapa. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Oğlum çok korkunçlar lan, bu ne? Homer Simpson'a benziyordu bir tanesi. Korkma, korkma, sakin ol, sakin ol. Panik yok, no panic, no panic. Atom bombası düştü abi, evet ya. Atom bombasıyla alakalı bir şey var abi bu oyunda. Hiroşima'da geçiyor oyun net. Olabilir, olabilir. Cidden olabilir. Olabilir abi.
Buraya girmiyoruz. Olabilir abi. Hiroşima'ya ne zaman atom bombası attılar lan? Adamların mahremine niye girdin? Ne bileyim böyle bir belki bir şeylere ihtiyaçları vardı falan. Süt getirdim. Yani sütçüyüz ya abi oyunda. Okey, bu sefer girdik. Anahtar. Ne anahtarı bu? Ne anahtarı bu? Nereden gideceğim lan? Bir yerden gidip anahtarı şey yapmam gerekiyor da nerenin anahtarı bu işte? O olay o. 6 Ağustos 1945. Fuck, o zaman Hiroşima abi bu aynen. Bilinçaltımıza mesajlar yollanıyor abi yine sağ olsun. 616 Games. Haydi bismillah. Bu tarafta bir şey yoktu ama ya. Değil mi? Bu tarafta açılacak bir şey yoktu. Şöyle biraz hızlı gidelim. Aynen, burada açılacak bir şey yok. Burada yok. Burada da yok. Okey. Abi 5'e kadar Hiroşima diyorum. Doğrudur abi, doğrudur. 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 Pardon, özür dilerim. Buralardan gidemiyoruz. Nereye gideceğiz peki? Oyuna yön algını kaybediyorsun anasını satayım, her şey siyah beyaz olduğu için. Galiba. Şu taraftan gidelim. Gidemiyoruz. Bu neymiş? Bura ne? Bura ne abi? Burada chest vardı sanki. Yok, buradaki chest doğru aldık. Bu oyunun amacı daha yazıyor mu görmüyorum. Abi ben de anlamadım işte. Oyun bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. MSMIC 1 teşekkür ederim. Eyvallah abi. Prime ile abone olduğun için. Sağ olasın. Desteğinden kaynaklı, desteğinden ötürü. Şurada bir şey var mı? Böyle anahtarla açabileceğim bir şey. Yok abi. Burası ne? Burayı da açamıyoruz. Şuraya bakalım. Çıkalım yukarı. Burayı da açamıyoruz. Şöyle zıplayabiliyor muyum buradan? Zıplayamıyorum. Abi tel kapı anahtarı. Tel kapı mı? Hangi tel kapı la? Ne tel kapısı oğlum? Tel kapıyı açmadık mı zaten?
Shut up and take my money.
Fatih 1 lira yollamış, demiş ki korkulu alertler nerede abi abi? Korkulu alertleri saldık ya. Korkulu alertleri yaparız bir ara istiyorsanız, o çok şey değil. Bak buradan biri izliyor yine bizi ha. Çamaşır asıyorum evladım. Padlock var. Oğlum padlock'u açtık ya. Açmadık mı padlock'u? Bir saniye. Şimdi ne diyorsunuz bak şu burası mı? Pasifik Ru öyle bir şey yazıyor.
Acaba lan buradaymış lan. Okey. Pardon arkadaşlar, pardon. Böyle yazmış. Ananı sikeyim. Oğlum yapmayın lan böyle şeyler. Vallahi korkuyorum. Tamam. Plastik düğün sandalyesi var abi, güzel. Gayet iyi. Oğlum burası Türkiye olabilir mi? Ha lan oğlum yerde bir tane yaratık bu sandım bunu. Amına plastik tabureymiş. Ha burada bir şey var. Oku. Gerçek yalana döndü. Gün işte gündüz geceye döndü. Su kana döndü. Yaşam ölüme dönüştü. Ve aşk da acıya dönüştü. Bu ne abi? Okey. Güzel şiir. Güzel şiir. Onu sikerim, ne oluyor bak. Bir şeyler olup olup duruyor. Vallahi bak geriliyorum ha. Ölüm. Fuck puzzle. Okey dur bakalım bir daha. Tamam. Neymiş abi? Bir daha bakalım. Gerçek yalana döndü. Day night. Water blood. Life death. Love pain. Tamam. Love o zaman buraya pain yapıyoruz. Tamam. Şey yapıyoruz ya. Tamam okey, anladım anladım. Ananı sikeyim. Niye? Day night'a döndü, okey. Buna koyayım. Life death'e dönüştü. Ha burası açılacak. Giremiyoruz, okey. Buna koydumun. Truth Lie'a döndü. Tamam. Son olarak bir tane daha var. O da içeride mi acaba? Buranın içerisinde mi? Buranın içerisinde yok. Sonucu nerede acaba? Aşırı gerici. Evet, bayağı gerici oyun. Bu, aynen Water'da Blood'a dönüştü de. Wo-A nerede Wo-A? Wo-A yok. Üst katta mı acaba? Buranın üst katında mı? Buraya geçemiyoruz. Night ha. Blood. Okey. Ne oldu şimdi? Açıldı mı burası?
Shut up and take my money.
Abi taşa mı geçiyorum ben de? Oyun. Oyun ben taşa mı geçiyorum? Fatih Bilir yollamış. Bö. Eyvallah abi, sağ olasın. Biraz geç oldu ama.
Açıldı mı? Nasıl açıldı oğlum? Manyak mısınız lan? Ben niye görmedim? Aa, açılmış lan. Okey, tamam. Kolay gelsin. Hop, shoulder peek tak. Tamam. Kaseler var. Burada birileri yemek yemiş. Ne oluyor? Ya yine mi abi, sikeceğim ama bombanıza. Atma şunu ya. Yine atılıyor bir şeyler. Amına koyayım. Tamam abi, tamam, bomba. Allah, ne oluyor lan? Evet abi. Hiroşima. Bitti mi? 6 Ağustos ve 9 Ağustos 1945 Amerika Birleşik Devletleri atom bombasını ilk defa insan tarihinde kullandı diyor.
Fatih, TV'ye 8. oyun Warriors'ında yazmadı, sinir oldum, ben kaçıyorum, iyi yayınlar beyler.
Eyvallah Fatih'cim, sağ olasın. Sağ olasın, çok teşekkür ediyorum. Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine şey yapmışlar abi, neyin adı? Atom bombası atmışlar. Bomba işte patlamış ve 580 metre büyüklüğünde bir küçük bir güneş oluşturmuş. Ve bu da işte şehrin her yerine flash efekti şey yapmış ve enerji dalgası ve tabii ki de sıcaklık şey yapmış işte, yaymış. Okey, 80 bin kişinin ölümüne mi sebep olmuş? Ne diyor bu? Aynen. Hiroşima şehrini tamamen mahvetmiş ve 80 bin kişinin ölümüne sebep olmuş. Anında ölümüne sebep olmuş diyeyim. Bu da bizim başsağlığımız ve hislerimizdir diyor. Hem ailelerine hem de şeylerine abi. Kurbanlara başsağlığımızın şeyidir diyor. Güzel, mesajlı bir oyun. Mesajlı bir oyun. Güzel, gayet güzel. Gayet iyi. Güzeldi, güzeldi. Çok şeyi okudum. Saçma yazıyordu birisi, ona okudum. Saçma falan değildi. Hayır. Dur, saçma falan değildi. O chat'teki şeyi. Press F to pay respect kardeşim. F atalım abi chat'e lütfen. Teşekkür ederim. Şeydi. Çok gericiydi. Aşırı gericiydi. Gericiydi, cidden gericiydi. Galiba bir oyunumuz daha var arkadaşlar. Bir oyunumuz daha var.